Çığlık, Mustafa Hoş, Destek Yayınları. Çocuklar istismar edilirken susan suç ortağıdır. Şehirde sessiz bir çığlık yükseliyordu. Çığlık şehrin karanlıklarından sokaklarına taşmıştı. Görüyorlar ama duymazlıktan geliyorlardı. Ben o çığlığı duydum. Küçük bedenlerin büyük çığlığına koştum. Bu kitap, Karaman Ensar Vakfı ve Kaimder yurtlarında yaşanan çocuklara tecavüz davasının perde arkasını anlatıyor. Okurken tüyleriniz ürperecek ve Türkiye'de şimdiye dek yaşanmış en korkunç kötülüklerle yüzleşeceksiniz. Kitap bittiğinde herkes şu soruyu soracak. Çocuklara gözümüzün önünde tecavüz edilirken ben ne yaptım? Karaman yarım bırakılmış bir davadır. Karaman'da hala sessiz bir çığlık yükseliyor. Duyun bu çığlığı.